Bunu bana versene.
Evet arkadaşlar, 5-3'lük maçın TD'sindeyiz.
Takip etmeyi unutmayın.
Az önceki maçın devamını almamış video 10 dakikayı geçtiği için.
Sokak açık.
Bayağı güzel yendik yani. Uzun 1.
Sokak bomba.
Bomba geldi, bomba geldi.
Ya bomba diyorum, kendim düşüyorum.
Merkez Merkez.
ya.
A kurulum var, A kurulum.
A kurulum bomba yedi.
Tam kafadan.
Beyler oynayamıyorsanız B dönün.
Ağaç burada var. Gireceğiz kanka birazdan.
Ne zaman?
Ya canı bir ağaç kuru çöp de şeyde çukurda.
Nice.
Demir var bir tane. Merkez geldi Sarı.
Abi.
A kuruyorum.
Büyük ev.
Bomba kuruldu.
Beyler biri uzunda biri bizim base'te.
Bizim bir
Büyük ev.
Büyük ev. Var. Var
Abi arası.
Yan ev, yan ev, yan ev.
Yan ev.
Helal.
Helalsin.
Helal lan Ankaralı.
Görev başarılı.
Hangimiz lan?
Tabii ki de vuran.
Airless 5-0. Uf, rekor kırdı adam.
Oğlum ilk geliyor diyor yukarıdan
Benim silahımla kanka.
Aynen öyle.
Yana kaç. Kuru bomba.
Bomba gelebilir, dikkat et. Ah bak.
Çukurda çukurda.
Çukur düştü.
Çukur öldü.
Kas koruması.
Yana ev var sadece.
A gir, A gir, A gir.
Yana ev var, yana ev, yana ev.
Uzun bir daha var.
Kurdum A'ya.
Osman, Hamza onu bana bırak.
Bomba kuruldu.
Ne şerefsiz adamsın sen. Ben indirdim, adam vuracak.
Merkez geliyor.
Merkez mi geliyor?
AB arası da olabilir, bilmiyorum.
GG.
Burada AB arası.
Yan eve geçecekti.
Helal lan Yusuf.
Ben de bırakın Ankaralı.
Görev başarılı.
Yani Yusuf biraz.
Demek ki bakamıyor. Şuraya dikkat edin, bomba yağıyor.
Yalnız Airless'e 5-0 dedik. Adam hemen öldü.
A2 düştü. Bir kurulum var.
20 var.
Yan ev. A yan ev.
Arkanız bende beyler.
Ya. Kurulumda öldü.
Yan ev var ya.
Çukurda iki var. Çukura bomba sallayın.
B dönün beyler.
Kurulumda.
B dönüyor.
Köprü açılmış olabilir.
Ya iki mermide öldürüyor ya kurulumda.
Sercan merkezden girdi.
Beyler B'ye gittiniz mi?
Hızlı oyna kanka.
Kuruyorum be.
Kur.
Tam kafadan. Bomba kuruldu.
Adam yan evde. Orta, AB arası gelecek.
Kafa avcısı.
Adamsın. Hamza
Başka bir şey söyle.
Bu hikayede
Ya, Beyler.
Hamza videoda.
Evet. Beyler ölen de ne bileyim ya.
Kur geç.
Bomba.
Aa sokak açık, sokak açık.
Aldım.
<laughs> Demir öldü.
Sen de kurulum var abi. Sağ senin o.
Ya.
Ah öyle yersiniz toplu.
Yan ev, yan ev.
Beyler uzunda biri.
Adam bombayı attı kastı ya bot.
Uzunda.
A kurulum.
İki eksiniz.
Adam çok güzel vurmuş lan.
Yusuf Ağa kurulumunda bir tane var.
Bak öldüm el gidecek. Bak öldüm el gidecek.
Merkez geldi.
Kanka arkamdan geçti. Ayarla yardım et. Koş koş koş.
Kuruluma girsen
Çok geç kaldım. Aha.
Lan bir el öldüm lan, bir el.
Adamı bir korusaydın var ya.
Adam şansa vurdu ya.
Görev başarısız.
sen keyfine devam et. Tamam.
Ya adam şansa vurmuş. Bomba yok.
Yan ev.
Öldü lan.
Lan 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 mermi gitmiş.
Bomba geldi sokağa.
Son iki.
Yan ev, yan ev.
Kurulum kurulum.
Ya yan evde, yan evde, yan evde.
Ya anana senin.
Beyler B oynuyorum.
Kurulum kurulum. La gelsenize.
2 A2.
B oynuyorum.
İkisi de A'da.
İkisi de A'da.
Kaç kaç öndeydik lan.
Lan 3-0'da alt tarafı 3-1 oldu ya.
Hayır. Adam olarak diyorum Buran.
Kurulumda oynayacağım.
Bomba kuruldu.
Elimde keskin var.
Şş, tamam. Ölmedi ya. Bir can onun.
Sağ teksin.
Ürün can az. Sen de her türlü avantajlısın.
Geliyor.
Çözecek.
Sağından geliyor.
Oturacak.
Kurulumda.
Oturdu.
Sen de vur bak.
Bir an vurmayacaksın sandım ha.
Ben de vuramayacağım sandım.
Yemin ediyorum çözecek değil, sövecektim.
Hadi B oynayalım, hadi B B. Ya da A düşürüyoruz mu?
Hadi B yap.
Görev başarılı.
A düşüyorsa devam edelim.
A'yı ben bir bombalayayım.
Köprüde bir kişi öldü.
Orada olduğumu hissettireyim.
İşte köprüye yakın oynuyor.
Bombalara dikkat. Bomba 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 bomba.
Köprü GG. Oğlum adam 6 kere ölmüş.
Merkez açıldı.
6'sını da ben öldürmüşüm ya.
Tam kafadan.
Beyler canım 5.
45.
Gerçi az önce de 12 canını aldık da. Bir kişi kaldı, hadi kuruyorum ben.
A kurulum bir.
Tamam ben B kuruyorum.
Yan ev yan ev.
B kurdum. Öldüren top.
Kırmızı takım kazandı.
<laughs>
Siz adamsınız. Hamza videoyu kapattın mı?